Şu an yürürlükte olan kamu ihale sistemimizde iki tane temel kanunumuz bulunmaktadır. Birincisi dört bin yedi yüz otuz dört sayılı Kamu İhale Kanunu, ikincisi dört bin yedi yüz otuz beş sayılı Kamu İhale Sözleşmeleri Kanunu. Kamu İhale Kanunu e, idarenin ihale sürecini düzenlemekte olup bu ihale sürecine ilişkin ihale komisyonunun oluşması, ihalede kullanılacak yeterlilik belgeleri, yeterlilik kriterleri, tekliflerin değerlendirilmesi ve ihalenin sonuçlanması dört bin yedi yüz otuz dört sayılı kanuna tabidir. Bu değerlendirme sonucunda ihale üzerinde kalan gerçek kişi ya da tüzel kişi ya da bunların oluşturduğu ortak girişimde imzalanan sözleşme dört bin yedi yüz otuz beş sayılı Kamu İhaleleri Sözleşmeleri Kanunu'na tabidir. dört bin yedi yüz otuz dört sayılı kanun bir idare hukuk kökenli kanun olup idare hukuk kurallarının geçerli olduğu bir kanundur. dört bin yedi yüz otuz beş sayılı Kamu İhale Sözleşmeleri Kanunu ise özel hukuk kökenli bir kanun olup uyuşmazlıklarda, e, sözleşme aşamasındaki uyuşmazlıklarda e, özel hukuk kuralları geçerlidir. Zaten kanunun dört bin yedi yüz otuz beş sayılı kanunun e, otuz altıncı maddesinde de kamu ihale sözleşmeleri kanunu hüküm bulunmayan hallerde borçlar kanunu hükümleri uygulanır diye bir e, cümle, bir kanun maddesi öngörülmüştür.